Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem dizisi Yalı Çapkını'nın başrolünü Suna rolüne hayat veren Beril Pozam'dan yepyeni görüntüler geldi. Beril Pozam 52. bölümde kafede deniz manzaralı fotoğraflarını paylaştı. Ben de sizler için Beril Pozam'ın yepyeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.